Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Techs World olarak bir teknoloji YouTuber'ın odası nasıldır? Yani benim odam nasıl? Şimdi birazdan göreceğiz. Ama bu videoda sizlere çok güzel bir hediye çekilişi hazırladım. Birazdan o ürünleri de göstereceğim. Nasıl katılacağınızı da videonun sonuna doğru bahsedeceğim arkadaşlar. Videoyu izlemeye devam edin ve şimdi gelin hep beraber bir teknoloji YouTuber'ın odası nasıl değerlendirmeye başlayalım. Şuradan başlamamız gerekirse şöyle ilkten kendimi göstereyim. Burada bir aynamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kamera olarak Sony'nin RX100 Mark III kamerasını kullanıyorum. Bu kamera küçük, kompakt, çok güzel bir kamera. Ben bayağı seve seve kullanıyorum. Full HD 60 FPS videolar çekebiliyor arkadaşlar kameram ve kameramdan memnunum. Küçük, kompakt, rahat taşınabilir bir kamera. Tüm videoları bu kamerayla çekiyorum ve kameranın sonuna kadar kullanıyorum arkadaşlar kamerayı. Hemen şurada bir tripodumuz var. Şöyle göstereyim biraz daha yakından. Bu tripodu arkadaşlar AliExpress'ten geldi. Oradan aldım arkadaşlar ve güzel bir tripod. Böyle rahat tutabiliyorsun. Mesela şu an ters tutmama rağmen rahat. Böyle silah gibi bir şey yapıyor. Böyle kameraya silah dönüştürüyor arkadaşlar. Değişik, rahat rahat tutabiliyorsunuz şöyle gördüğünüz gibi siz de arkadaşlar. Güzel bir tripodumuz var ve dediğim gibi aynamız var. Şu an kaydı Sony RX100 Mark 3'ten yapıyorum ama ses kaydını şu anda şöyle göstereyim. Smart Lav, Rode markasının Smart Lav Plus mikrofondan yapıyorum. Aynı zamanda telefonuma kaydediyorum. Kameranın maalesef mikrofon girişi yok arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Burada bir adet komodin tarzı bir şey var. Ve burada bir adet modemimiz var. Bu modem arkadaşlar TP-Link'in Archer VR200 modeli. Orta segment çok güzel bir modem arkadaşlar. Ve burada dikkatinizi çekmiştir. Burada siyah kocaman bir anten var. Bu antenin amacı ne? Şimdi 3 tane anten var. Ama bunlar 5 desibel gücünde, şu 8 desibel gücünde. Ayrıyetten aldım, taktım ve modemin menzilini arttırdım arkadaşlar. Normalde 3 anten olması menzili arttırmıyor. Sadece desibel önemli burada. Desibeli arttırarak arkadaşlar daha büyük bir anten alarak desibeli arttırarak daha iyi bir çekim kuvveti sağlıyorum. Güzel bir modem, hızlı bir modem arkadaşlar, eğer hızınız <laughs> destekliyorsa tabii ki. Ve şık da bir modem gördüğünüz gibi. Telefondan falan kontrol edebiliyorsunuz modemi. TP-Link'in bu avantajları çok güzel ve gördüğünüz gibi dik bir modem arkadaşlar. Böyle yer kaplamıyor burada. Bu ürünü uzun süre araştırdım. Ondan sonra aldım. Hemen burada göstermek istediğim bir erkeğin olmazsa olmazı aksesuarı. Karbon görünümlü cüzdan arkadaşlar. Bunu da <laughs> zamanında AliExpress'ten almıştım. Yani Türkiye'de bu tarz ürünler bulamıyorsunuz. Bulsanız bile çok pahalı oluyor arkadaşlar. Değişik, dokusu karbon değil ama farklı bir ürün arkadaşlar. Bu da benim güzel bir cüzdanım burada. Hemen şöyle geri gelecek olursak burada bizim masamız var. Çalıştığım, videoları düzenlediğim, önünde çekim yaptığım masam burası arkadaşlar. Masa yaklaşık 2 metre boyunda, Ben tasarlattırdım burayı. Yani herhangi bir marka falan yok. Bir yerden almadım. Gördüğünüz gibi yan tarafları böyle ahşap görünümlü. Burada sandalyemiz var. Sandalye çok aman aman bir sandalye değil. Normal bir sandalye arkadaşlar. Biraz değişik duruyor olabilir belki ama herhangi bir markası falan yok sandalyenin. Hemen şuraya geldiğimizde burada sizlere hediye edeceğim ürünler. 3 tane ürünümüz var arkadaşlar. Burada bir tane akıllı ampulümüz var. Gördüğünüz gibi Yeelight renk değiştirebilen akıllı ampulü sizlere hediye edeceğim. Burada Dark'ın SW08 akıllı saati var. Yine bunu size hediye edeceğim arkadaşlar. Ve ezcast, yine Dark firmasının ezcast görüntü aktarma cihazı, kablosuz görüntü aktarma cihazını sizlerden birine hediye edeceğim. Videonun açıklama kısmında şu anda nasıl katılabileceğiniz yazıyor ve videonun sonunda da detaylı bir şekilde nasıl katılabileceğinizi anlatacağım arkadaşlar. Şimdi masayla devam edelim isterseniz. Şurada küçük 2-3 aksesuarımız var. Bu mesela LG'nin 360 kamerası. Bu kamera uygun fiyatlı bir kamera. Eğer 360 kameram olsun diyorsanız ve çok para vermeyeyim diyorsanız bu kamerayı öneririm. Şu anda da fiyatları çok uygun arkadaşlar. Güzel bir kamera. Yani arada kullanıyorum açıkçası. Burada arkada ledlerimiz var. Şöyle göstereyim. Bu led normalde akılsız bir led. Ama ben bunu akıllı yaptım. Nasıl mı yaptım? Hemen şu an zaten ekrana geliyordur fotoğrafım. AliExpress'ten aldığım bir ürün yardımıyla led internete bağlanabiliyor ve LED'i uzaktan kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonumdan kontrol edebiliyorum. Rengini değiştirebiliyorum. Her şeyi yapabiliyorum arkadaşlar. Yani bir tane küçük ürün yardımıyla, bir 30 TL'lik bir ürün yardımıyla LED'in istediğin gibi kontrolünü sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapalım, biraz da farklı kısalım. Gördüğünüz gibi çok havalı bir LED. Yani akılsız LED'i akıllı yaptım arkadaşlar. Güzel, tavsiye ederim. O zaten bir dönüştürücü var. Onu istediğiniz LED'e taktığınız zaman akıllı oluyor arkadaşlar. Hemen masamızın devamında burada bir sistemimiz var. Bu sistem arkadaşlar en çok dikkat çeken noktası monitör. Diyorlar bu nasıl monitör ya? Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani bayağı uzun bir monitör. 21'e 9 formatından bilenler bilir ama bilmeyenler için normalde sizin monitörleriniz burada biter. Ama bu 21'e 9, yani şurası 9, şurası 21. Yani bir oran var arkadaşlar. Bu artık oranları duymaya daha çok başladık. Neden? Telefonlarda artık Samsung'un S8'inde, LG'nin G6'sında farklı oranlar kullanılıyor ve insanlar bunu belirtiyorlar. Ben de burada 21'e 9 oranına sahip bir monitör tercih ettim. Çift monitörden ziyade tek monitörle geniş bir şekilde istediğimi yapabiliyorum. Ama şöyle göstereyim mesela. Buradan Adobe'yi açalım. Ve burada Adobe çalışmamı görüyorsunuz. Timeline bayağı bir uzun. İstediğim gibi rahat rahat kullanabiliyorum arkadaşlar. Ve oyun oynarken, film izlerken çok keyifli oluyor. Oyun oynarken yanlar falan da çıkıyor. Bayağı eğlenceli oluyor arkadaşlar. Renk doğruluğu anlamında fena değil. LG'nin monitörü, tam olarak modelini hatırlamıyorum. Hemen aşağı tarafta zaten buradaki tüm aksesuarların modelini nereden alabileceğinizi vesaire yazacağım arkadaşlar. Onları da aşağı taraftan açıklama kısmından bakabilirsiniz. Güzel monitör, sevdiğim monitör arkadaşlar. Çok pahalı bir monitör değil. 29 inç olduğunu da belirteyim.
Burada hoparlörlerimiz var. Logitech'in hoparlörleri beyaz renkte ve içi şöyle altın gibi. Bu hoparlörler özel arkadaşlar. Yani bulmanız çok zor şu zamanda. Model ismi de yanlış hatırlamıyorsam Z533. Burada bir kontrolcüsü var. Buradan komple kapatabiliyorsunuz vesaire. Güzel bir ürün arkadaşlar. Şu aşağı tarafta da biraz dağınık olsa da buralar. Burada da bir subwoofer var. Hemen yukarı geldiğimizde klavyemiz ve mouse'umuz dikkat çekiyor. Bunu en çok merak ettiğiniz noktalardan biri olduğunu biliyorum. En çok merak ettiğiniz kısım bu klavye ve mouse diye düşünüyorum. Herkes soruyor çünkü videoların altına. Burada Razer'ın, Razer ya da nasıl okursanız bilmiyorum, Deathstalker Chroma versiyonu bulunmakta. İkinci el aldım. Ben buna para veremem arkadaşlar. Çok pahalı bir ürün cidden. Yani 500 TL'ye sıfırı var. Ben ikinci el kapattım güzel bir şekilde. Özelliği ise Chroma özelliği en çok sevdiğim yanı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi renk değiştirebiliyor. Cayır cayır böyle yanıyor, alevli. Ve ciklet tasarım bir klavye tipi var arkadaşlar. Tuşlar böyle şey değil yani, mekanik değil ama güzel, hissiyatı falan güzel. Ben bu tarz klavyeleri daha çok seviyorum. Bunlara alıştım ben ve rahat bir klavye, güzel bir klavye. Memnunum arkadaşlar klavyemden. Mouse'umuza geldiğimizde ise mouse'umuz burada Logitech MX Master, yani canavar arkadaşlar, uçak gibi. Çok ergonomik bir mouse arkadaşlar. Böyle elinize alır almaz zaten bırakamıyorsunuz, düşmüyor. Çok güzel, çok kullanışlı. Hemen şurada tuşu var. Şu yanlarda tuşları var vesaire. Çok güzel bir mouse. Şurası falan böyle sonsuz dönebiliyor vesaire. Çok güzel özellikleri var. Yine pahalı bir mouse. Yine bunu da ikinci el aldım arkadaşlar. Ve Bluetooth özelliği var. 3 cihaza birden bağlanabiliyor vesaire. Logitech MX Master güzel bir mouse. Seve seve kullanıyorum. Güzel, hoşuma giden bir ürün. Mousepad eBay'den almıştım zamanında. Hiçbir özelliği yok. Kayıyor. Yani kayması yeterli. Sadece şık duruyor. Biraz temiz gösteriyor arkadaşlar. Bana sorarsınız. Hemen şöyle yana geldiğimizde burada bizi kasamız karşılıyor. Kasa Zalman R1 modeli. R1 modeli arkadaşlar. Bunu zaten buranın ayrı bir videosunda çekeceğim. Sırf kasam nedir, neler var tam donanımının detaylı bir şekilde, ne kullanıyorum bilgisayarlarda, neler yapıyorum, bunların ayrı bir videosunda çekeceğim. Ama kısaca bahsetmek gerekirse dediğim gibi R1 modeli isimli kasa Zalman'ın ön tarafı yine altın renginde gördüğünüz gibi masamla gayet güzel bir uyum içerisindeler. İçerisine baktığımızda şöyle Zotac'in, Zotac ya da nasıl okursanız GTX 970 ekran kartı var. Extreme AMP Extreme Edition olan en üst versiyonu. İşlemci olarak da Intel'in 6. nesil i5 işlemcisi bulunuyor arkadaşlar. 8 GB RAM'i var kasamın. Biraz daha arttırmayı planlıyorum ilerleyen zamanlarda ama şu anda yeterli gibi arkadaşlar. Hemen bu arada kasanın şurada içi açılıyor ve buraya da bir gizli göz yaptım. Burada sık kullandığım ürünleri buraya koyuyorum arkadaşlar. Mesela burada Lexar'ın 128 GB'lık Jump Drive, Türkiye'de bulamayacağınız, muhtemelen bulsanız da bir 600-700 TL olacak bir flash belleği var arkadaşlar. Bunu da yine Amazon'dan sipariş etmiştim. Buraya böyle değişik bir göz yaptım kendim için. Şuradan da kasanın ledini yakabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kasanın iç ledleri yanabiliyor.
Burada hava katabiliyorsunuz isterseniz. Hemen burayı kapatalım ve merak ettiğiniz bir nokta daha düşünüyorum. Bu monitörün ayağı, yani bu ne? Bu nedir ya böyle? Bunu istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Yani öne, arkaya, yukarı, aşağı, sağa, sol döndürebiliyorsunuz. Yani hatta takla bile attırırsınız. O kadar işlevli bir ayağımız var burada. Bunu Amazon'dan aldım arkadaşlar. Türkiye'de bu ürünler çok pahalı. Amazon'da da pahalı ama yani orada daha ucuz. Her türlü hareketi yapabiliyor. Yani monitör desteği olmasa da arkadan bağlıyorsunuz ve istediğiniz öne, geriye, yukarı, aşağı her türlü çevirebiliyorsunuz. Bu ayak sayesinde yine açıklama kısmında bu ayağı bulabilirsiniz. Şöyle geri tekrar gelelim ve merak etmişsinizdir belki bu çekmecelerde ne var? Yani bir sürü çekmece var. Hemen açalım. Gördüğünüz gibi dolu dolu. Şurada mesela cardboard var. Burada temizleme ürünleri, gözlüktü, şuydu, buydu, tripodtu vesaire her şey var arkadaşlar burada. Yani bayağı dolu dolu bir çekmece. Alt tarafta da burada kablolarım var arkadaşlar. Burası biraz dağınık gibi ama burada ne ararsam bulabiliyorum. Güzel ürünler burada var. Mesela şurada kablosuz şarj istasyonu var. Olaya bak. Yani bayağı şey var burada. Şurada dönüştürücüler var. USB, Type-C vesaire. Her şeyi burada buluyorum arkadaşlar. Alt taraflara hiç inmeyeyim. Oralar çok daha karışık. Burada mesela buraya da kısaca göstereyim ama korkmayın. Burada da ıvır zıvır bölümü var. Yani bir şey yapacağım, tamir edeceksem, vida sökeceksem, bir şey yapıştıracaksam buradan bana destek çıkıyor bu çekmece bana. Hemen sağ tarafa geldiğimizde ise burada iki adet softbox'ımız var. Bu softbox'ları yine AliExpress'ten aldım. Türkiye'de maalesef pahalı. Böyle bir YouTuber'ın bunları alması maalesef biraz güç. Ama ben bunları AliExpress'ten getirdim. İçerisinde ampulleri Türkiye'den aldım ve 8 tane ampul var. 4 tane bunda, 4 tane bunda arkadaşlar. Bunları videolarda kullanıyorum. Zaten YouTube'a nasıl video çektiğimi de ayrı anlatan güzel bir video yapacağım arkadaşlar. Bir kamera arkası yapacağım. Bunları nasıl kullanıyorum, neler yapıyorum, nasıl çekim taktikleri kullanıyorum vesaire. Bunları da ayrı videoda değineceğim. Hemen şöyle aşağı geldiğimizde burada çok severek kullandığım bir tripodum var. Bu tripod da hemen şöyle göstereyim. Vanguard firmasının Nivelo, nasıl okursun yani Nivelo diye okunuyor herhalde. 245 BK modeli. Bu tripodun en güzel yanı kompakt. Çantama tak diye atabiliyorum ve büyük, yani tamamen kurduğunuzda 180 santime kadar da yükselebiliyor. Yani güzel bir ürün. Bir diğer avantajı bunun en çok sevdiğim, şurası boş. Bunu kurduğunuzda şöyle yana doğru açılabiliyor. Yani yana doğru açılarak yan bir şekilde kurabiliyorsunuz tripodu. Bu da bayağı kullanışlı yapıyor bu tripodu. Zamanında almıştım. Uygun bir fiyat almıştım ama dolardan etkilenmiş olabilir bu üründe arkadaşlar. Yani benim tavsiye ettiğim bir ürün, araştırıp bakabilirsiniz isterseniz. Evet, şimdi devam edelim. Buraya geldik. Burası da ayrı bir köşe. Hemen şuradan başlayalım isterseniz. Burada yine bir YouTuber'ın olmazsa olmaz bir çantası. Bu çanta yine <laughs> AliExpress'ten aldım arkadaşlar. Yani niye alıyorsunuz diye soracak olursanız bunları bulamıyorsunuz Türkiye'de. Bu çantanın çok güzel bir özelliği var. Belki hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Şöyle çevirdiniz mi? Böyle de kullanabiliyorsunuz çantayı. Üçü bir arada bir çanta. İsterseniz sırt çantası, isterseniz şuralara kayışını takaraktan Postacı çantası olarak da kullanabiliyorsunuz. Bayağı geniş, bayağı gözü var vesaire. Çok güzel bir çanta. Seve seve kullanıyorum. Yine bunu AliExpress'ten aldım. Linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Fena bir ürün değil. 80-90 TL'lik bir ürün arkadaşlar. Ve güzel de rengi var. Görüyorsunuz. Farklı renkleri de var. Renginin sarı olması kaybolmasın diye, yani dikkat çeksin diye. Hemen yukarıda bir saatimiz var. Bu saat eskiden beri kullandığım bir saat. Değişik bir saat. Şöyle dönebiliyor gördüğünüz gibi. Bunu değiştirip buraya LED güzel bir saat almayı planlıyorum. Bakalım hayırlısı ileride göreceğiz. Hemen şöyle sağa geldiğimizde burada biraz geriden göstereyim burayı. Şöyle aşağıdan alalım. Bakınız. Burası enteresan bir kısım. Şurası dikkatinizi çekmiştir zaten. Burası benim anahtarlık koleksiyonum. Hemen şöyle yanına geçeyim. Burası arkadaşlar uzun zamandır biriktirdiğim. Burada benim anılarım var. Yani koleksiyon yapanlar bilir. O anıları saklarsın. Mesela neyi nereden aldığımı hatırlarım. Aa, o gün şöyle yapmışım falan diye. Güzel bir koleksiyonum var arkadaşlar. Şöyle detaylıca göstereyim sizlere. Buraya zamanında biriktirmiştim. Şu an çok biriktiremiyorum ama arada birkaç şey ekliyorum. Neyi nerede aldığını aklında tutuyorsunuz. Zaten koleksiyon yapan arkadaşlar varsa bana yazsın. Ne tarz koleksiyonlar yapıyorsunuz vesaire. Konuşalım isterseniz, hemen aşağı tarafa yazarsanız sevinirim. Yani zamanında koleksiyon yapmayı çok seviyordum. Birkaç koleksiyonum vardır arkadaşlar. Şöyle yukarıda klimamız var. <laughs> Bir tane logo oraya yapıştırmışım. Daikin'in Miora serisi 9000 BTU ve yine bunu uzun süre araştırdım arkadaşlar. Öyle aldım. Yani bir kez alıyorsunuz bu tarz ürünleri. Ben araştırarak alıyorum bayağı uzun bir süre. Hoşuma giden bir klima tavsiye ederim. Eğer düşünüyorsanız pişman olmazsınız. Güzel bir klima arkadaşlar. Hemen şöyle aşağı doğru indiğimizde burada bizleri kutularımız ve şurada figürlerimiz karşılıyor. Burada inceleme için yaptığım birkaç ürün. Bunları da ilerleyen zaman, şu benim, bunu vermem. Ama şunlardan birini size hediye edebilirim arkadaşlar. Arkada yine kutularımız var. Mesela SD kart olarak Lexar'ın 1080X'lik SD kartını kullanıyorum. Şu an kaydı ona yapıyorum. 64 GB. Bu ürün Türkiye'de 1000 TL'ye yakın ama 250-300 TL'lik bir ürün ama Türkiye'de 1000 TL yakın fiyatı var. Arkada kutularımız var gördüğünüz gibi, kullandığım telefonlar vesaire. Keşke bunları da size hediye edebilsem. İnşallah ilerleyen zamanlarda ederiz. Burada kulaklığım var. Bu kulaklık şu anda bozuldu. İki tane değil bir tane vardı. Bir tane sadece kutu arkadaşlar. Ve çok güzel bir kulaklıktı. LG'nin Tone Infinim, içerisinde Harman Kardon desteği olan çok güzel bir kulaklıktı. Ama geçen günlerde bozuldu. Çok üzüldüm. Bulamıyorum da. Sıfırı da yok kulaklığın. Yani piyasada kaldırmamış. Bir sürü çakması var. Çok güzel kulaklıktı. Yadigar bakalım bunu yapmaya çalışacağım. Bir yenisini almaya çalışacağım. Seve seve kullandığım bir kulaklıktı arkadaşlar. Hemen burada gördüğünüz gibi MX Master'ın kutusu ve Samsung Tab Pro S'in kutusu. Birazdan onu da gösteririm sizlere. Burada dikkatinizi bunu da çektiğini tahmin ediyorum. Burada bir slider, şaryo, artık ne derseniz ismine, ikisini de diyebilirsiniz. Bunun amacı böyle kamera kayıyor gördüğünüz gibi. Üzerine koyduğunuz kamerayı kaydırıyorsunuz. Bu üstteki kafa da yine zamanında eBay'den almıştım bunu. Bu da smooth, böyle hidrolik olarak geçiyor. Güzel görüntüler elde edebiliyorsunuz. Zaten videolarda görüyorsunuzdur arkadaşlar. O geçişleri bunlarla yapıyorum. Şöyle dönüyor mesela. Gördüğünüz gibi ben de bu arada elimi de döndürüyorum arka tarafta. Gördüğünüz gibi güzel bir ürün. Altın renginde olması yine farklı olsun diye. Arkadaşlar hep siyah alıyorlar. Bunun hep siyah var. Kimse de altın yok ki. Ben de altın alıyorum. Farklı olsun ya. Farklılığı severim. Bunu şimdiden belirteyim. Hemen şöyle geldiğimizde Burada yatak var. Burada uyuyorum ben. <laughs> Çok önemli değil burası ama burası önemli. Burada neyimiz var arkadaşlar? Bir şarj istasyonumuz var. Burada şarj istasyonu dediğim ne anlama geliyor? Ürünlerimi burada şarj ediyorum. Burada Samsung Galaxy Tab Pro S'im var. Bunu da sırf şu bilgisayarı taşıyamadığım için yanıma arkadaşlar böyle bir şey aradım. Yani hem tablet olsun hem bilgisayar. Böyle güzel bir ürünüm var. Şu arkadan çıkıyor bu. Tablet olabiliyor. Yaklaşık 12 inçlik bir ekranı var. 2K falan. Intel Core M işlemci var 5. nesil. Güzel, memnunum. Samsung'un güzel bir ürünü. Windows işletim sistemi var. Android de olsaydı içinde güzel olurmuş açıkçası. Hemen şöyle kapatalım bu ürünü de. Kamerası falan filan var. <laughs> Bayağı yani Samsung'un güzel ürünü arkadaşlar. İnce hafif bir tablet. Burada şarj istasyonlarımız var. Hemen burada Samsung'un yine kablosuz şarj istasyonu var. Bunun üzerine Samsung Galaxy S7 Edge'imi koyuyorum. Şarj ediyorum. Burada mesela uyuyorum. Uyurken sadece üzerine bırakmam yeterli oluyor arkadaşlar. Hiç kablo aramıyorum. Sabah kalktığımda tık diye alıyorum. Çok kullanışlı bu kablosuz şarj istasyonu. Sırf bu yüzden Samsung'dan vazgeçemiyorum ya. Yani telefon olarak kablosuz şarj desteği olmadığı için cihazların sırf bunun için yani arıyorum arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok pratik. Burada bir adet zamanında yaptığım bir dock var arkadaşlar. Bunu ben kendim yapmıştım. Buraya saatimin şarj istasyonunu koydum. Gördüğünüz gibi saatimi buradan şarj edebiliyorum. Burada da LG'nin G-Watch R model isimli saatini kullanıyorum arkadaşlar. Kayışını zamanında değiştirmiştim. Uzun süredir kullandığım bir saat, akıllı saat. Az önce mesela geçen günlerde güncelleme geldi. Türkçe oldu artık Android Wear işletim sistemli saatler. Yine gece yatarken burada saatimi şarj edebiliyorum. Burada yine USB Type-C ve micro USB kablomuz var. Ve alt tarafta bir tane küçük tabletimiz var ve burada da kameramın yedek pilini görmektesiniz. Burada genelde ürünlerimi şarj ediyorum arkadaşlar. Güzel bir köşem benim için. Yatak da Yataş'ın yatağı. Yani atletik modeli merak edenler için. Çok aman aman bir işlevi yok. Adamlar anlatıyor ama hiçbir şey yaramıyor arkadaşlar açıkçası. Yani durum bu şekildeydi. Şu anda odamı sizlere gezdirdim. Gördünüz neler var neler yok, ne yapmışım ne etmişim. İlerleyen zamanlarda yine bu tarz içerik videolar gelecek arkadaşlar. Hediye çekilişi dediğim gibi ürünlerimiz burada. Bunları da sizlere hediye edeceğim çok yakın zamanda. Hemen açıklama kısmında nasıl katılabileceğinizi, şimdi birazdan da detaylı bir şekilde nasıl katılabileceğinizi anlatacağım. Bu şekildeydi odam. Umarım hoşunuza gitmiştir diye düşünüyorum. Merak ettiğiniz şeyler varsa aşağı tarafa bana yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoları burada çekiyorum. Burası aynı zamanda benim stüdyom, yani tek odamdan ziyade stüdyo olarak da kullanıyorum burayı. Bu şekilde arkadaşlar. Yani odam hakkında merak ettiğiniz fazla şey de varsa bana yazarsanız arkadaşlar cevaplamaya çalışırım. Yine açıklama kısmında odamdaki birçok ürünün markasını, modelini bulabileceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelin hep beraber nasıl çekilişe katılabileceğinizi anlatalım ve videoyu sonlandıralım. Evet, hemen açıklama kısmında bulunan linke tıklayın arkadaşlar. Orada bir çekiliş anketine katılacaksınız ve önünüze bu sayfa gelecek. Bu sayfa geldiğinde yapmanız gereken, hemen burada yazanları zaten okumanızı öneririm. Okuduktan sonra burada herhangi bir hesabınızdan giriş yapın. Ben mesela Facebook'tan giriş yapmayı tercih ettim. Facebook'ta giriş yaptıktan sonra bu seçenekler çıkıyor veya farklı bir hesapla giriş yaptıktan sonra veya mail hesabınıza da giriş yapabiliyorsunuz. Bu seçenekler çıkıyor. Şu yanına tik olması lazım. Bu tiki yapmanız lazım. Mesela Visit your Facebook sayfası diyor. Facebook sayfamızı ziyaret edip Buradan sayfayı beğenin arkadaşlar. Sayfayı beğendiğinizde burada tik çıkacaktır zaten. Şu an ben zaten daha önceden beğenmiştim. Ardından Twitter hesabımızdan mesela bizi takip edin. Takip ettiğinizde burada tik çıkacaktır. Şu tikler. Mesela şunları yaptığım için ben şu an zaten kendi kanalıma abone olduğum için sıkıntı yok. Buradan tikler çıkmış durumda. Ve en son olarak da bu oda vlogunu arkadaşlar sosyal medya hesabınızda paylaşmanızı istiyorum. Herhangi bir sosyal medya hesabınızda paylaşmanız yeterli. Bunda ne kadar çok tik yaparsanız o kadar çekiliş hakkı kazanırsınız. Yani şu an mesela benim 3 tane çekiliş hakkım var. Ama 5'ini de yaparsanız 5 tane çekiliş hakkı kazanabilirsiniz. Durum bu şekilde. Hemen açıklama kısmında bu sayfaya ulaşabilir. Giriş yapıp giriş yaptıktan sonra bu işlemleri yerine getirdiğinizde çekilişe katılmış olursunuz arkadaşlar. 3 tane hediyemiz var. Üçünü de ayrı kullanıcılara hediye edeceğim. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizler için keyifli ve yararlı bir video olmuştur. Merak ettiğiniz şeyleri aşağı tarafa yazabilirsiniz. Bu videoyu hemen aşağı taraftan beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten çekilişe katılmak istiyorsanız da bunları yapmanız gerekiyor. Şimdilik benim söylemek istediklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Hoşça kalın.